Kanmam yalanlarına, gelmem ayaklarına yar. Bu gece beni arama, dokunma benim yarama. Kanasın öyle, Tanrım revamı, acıma devamı zaman.
Ben bu adamı seviyorum.
Ölümden ötesi yalan. Gel gitme her yer tuzak, benden
Onun yanında mutluyum.
Sen burada hak ettiğin hayatta benimle mutlu olacaksın.
uzak kalsın öyle. Yordu gidişin, seviyordum değişin.
Ben seçimimi yaptım. Defol git evimden.
Elin oldu ellerin, sanma yine de seni beklerim.
Defol!
Bak tüm anıları yak, unut kenara at.
Çok seviyorum seni.
Huzur bize uzak, kavuşmamız yasak. Varsa bir umut, geçmişi unut. Gözyaşımı kurut, dön halimize bak. Tüm anıları yak, unut kenara at.
Şu senin kız var ya Lale.
Huzur bize uzak, kavuşmamız yasak.
Benim kız değil o.
Varsa bir umut,
Senin kız.
Değil benim kız.
geçmişi unut.
Senin kız.
Yahu değil benim kız.
Gözyaşımı kurut, dön halimize bak.
Sonuç? Olur mu bizde?
Çok güzel olur hem de.
Yordu gidişin, seviyordum değişin.
Bana istediğini yap. Canımı yak.
Elin oldu ellerin, sanma yine de seni beklerim.
Hak ettim. Ama şunu bil. Bizim birlikte olmamız mümkün değil.
Bak tüm anıları.